Yeni videodan herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerin de özellikle Japonya'da merak ettiğiniz ikinci el ve sıfır araç fiyatlarını çekeceğiz. Şu an geldiğim yer evime yakın bir bölgede bulunan Volkswagen bayisi. Bu yol üzerinde çok fazla ikinci el ve sıfır araç satan mağazalar var. İlk olarak burada Volkswagen'de bulunan araçları size göstereceğim. Daha sonrasında diğer mağazalara bakacağız. Ben kısa bir videosunu Instagram'a yapacağım, bir dakikalık. Sadece araçların fiyatını gösterdiğim. Bu uzun YouTube videosunda ise arabaların kilometreleri ve detayları hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Şimdiden videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi videoya geçelim. Hemen bizi burada girişte Golf Comfortline karşılıyor. Bu arabanın satış fiyatı 2 milyon 290 bin yen. Hemen şuradan kilometresine bakalım. Daha 7000 kilometrede hemen şurada yazıyor. Araç 2020 model. Motoru da 1190 cc. Yani küçük bir motora sahip. Onun haricinde ön kapı ve arka kapısında galiba değişim veya işlem var. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle içinde göstereyim. Bayağı güzel içi de. Rengi acayip güzel. Şurada biraz kuşlar pislemiş. Araba bayağıdır hareket etmiyor. Belli yani. Şuradan kaliperlere de bakarsak. Hemen burada Golf GTI var. Bak bu güzelmiş. Farları o biçim bakıyor. Jantlar çok güzel. Bu arabada 2022 model 13.800 kilometrede 1.9 cc bu arabada. Kilometreler çok düşük. Acayip düşük yani bu arabaların. Yine burada Golf GTI var. Hepsini tek tek detaylı göstermeyeceğim. Bunun da fiyatı 4 milyon 70 bin yen. Burası da yine aynı. Diğer araçlara da zaman ayırmak için videoyu kısa kısa birçok araçları göstermek istiyorum. Hemen şurada bizim Türkiye'de ufaktan kediye benzeyen bir araç var. Bu neymiş? Golf Touran diyor. 2 milyon 80 bin yen. Araç 51 bin kilometrede 2017 model. Ama bayağı bakımlı yani. Temiz görünüyor araba. Yine burada Golf var. Golf'lerin station vagonları var. Aslında dur, station vagonun da fiyatına bakalım kaç paraymış. Bu station wagon ise 3 milyon 720 bin yen. Şurada arkadaşlar yazan fiyat mesela 372.5 diyor. Yani 372 tane 10 bin yen ve 5 bin yen. Yani bu da ne oluyor? 3 milyon 725 bin yen fiyatı oluyor. Bu araçta 17.357 kilometrede 2022 model galiba. Galiba yani o model yılımı tam okuyamadım. Burada Passat var. Bu da aynı station wagon. Elegance olarak bir paket. Bu araçta 16.000 kilometrede 2022 model. Yine burada Passatlar vesaire var. Şöyle ileriye doğru gidelim. Burada da Polo var. Polo'nun hiç fiyatlarına bakmadık. Hemen şöyle yakınlaşalım. Polo'nun fiyatı ise 2 milyon 100 bin yen. 17.650 kilometrede. Motoru ise 990 cc, yani bir motor bile değil. Bu da 2022 model.
Yine burada hepsi Polo. T-Cross var. 2 milyon 290 bin yen. 1 milyon 950 bin yene var T-Cross. Galiba şurada bir tane elektrikli vardı. Hemen ona bakalım. Bu neymiş? Hybrid, aynen. ID4 Pro olarak geçiyor. 3 milyon 540 bin yen bir ücreti var. Bu araçta 2023 model, 5000 kilometrede daha. 0 cc diyor da bunu tam galiba hibrit olarak geçiyor. Tam şeyini bilmiyorum. Burada ise Tiguan var. Bak benim en çok hoşuma giden araba bu burada. Sadece jantları öyle çok iyi değil. Arabanın fiyatı ise 3 milyon 90 bin yen. Hemen 55 bin kilometrede 2019 model. Az önceki yerde sadece Volkswagen araçlar olduğu için şimdi başka bir yere geldim. Buradaki araçların fiyatlarına da hadi hep birlikte bakalım. Burada gördüğünüz Suzuki Swift'in fiyatı ise 790 bin yen. Kilometre ise 60 bin kilometrede. Şöyle hemen etrafından bir göstereyim. Burada Toyota'nın bir aracı var. K-Car değil galiba bu yani. 660 cc'nin üzeri bir araç. Aynen 1.5 motor bu aracın. Şu kaç motordu ona bakalım. Bu da 1.6 motor. Bu arabada 600 bin yen. Kilometre ise 57 bin kilometrede. Hemen şurada Honda var. Bu Honda ise 1 milyon 10 bin yen. 1.5 motor. Kilometre ise 68 bin kilometrede. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Tam yolun kenarındayım. Bir yandan bisikletler çarpacak diye de korkuyorum. Yine burada Honda var. Şöyle içeri girelim. Vallahi izin almadım. Umarım bir şey demezler. Kısa gene bir şeyini çekeyim. Adam burada az önce araçları temizliyordu. Burada Hybrid var. Fred mesela bunun modeli. O da Fred. Az önceki baktığımız yenisiydi. Şöyle diğer aralardan yürüyelim olmadı. Şunlarda fiyat yazmıyor galiba. Bunlarda şunda yazıyormuş mesela. Mitsubishi Delica var. Bu ise 1 milyon 290 bin. 2000 motor. Arabada 87 bin kilometrede. Hala da şakeni devam ediyor. Yani şaken de burada muayene. Şöyle arabanın etrafından bir tur atayım. Kadınlar özellikle çok fazla kullanıyor. Celica. Estina. Bunun fiyatı yazmıyor. Adam gördü elimde kamerayla video çektiğimi. Bir şey demedi. Galiba bu saatten sonra da diyeceğini hiç sanmıyorum. Zaten plakaları yazmadığı için problem olmuyor diye tahmin ediyorum. Şuradakiler o az önceki bizim baktığımız arabaya bakıyorlar. Arabanın içine girdiler. Şöyle önden bakalım ki fiyatlarını öğrenelim.
Mesela bu neymiş? Bu da Honda. Honda'nın hangi modeli? Sensing diye. Galiba Türkiye'de yok bu modeller. Bu da 1,5 milyon bir fiyatı var. 1.5 motor, 77 bin kilometrede. Kilometre şurada yazıyor. Bilmiyorum videoda görünüyor mu? Motor da hemen şurada. Altında hepsininki sabit. Bu ise 1 milyon 80 bin yen. 2000 motor ve 59 bin kilometrede. Bunu galiba sattılar mı? Bunu niye böyle koymuşlar? Veya maksat yeşillik olsun diye. Burada ise Nissan'ın hibrit bir aracı var. Fiyatı 1,5 milyon civarı, yaklaşık 1.6 milyon da diyebiliriz. 2000 yen bir eksiği var. 1.2 motor. Aracın kilometresi 54 binde. Bak dikkat ettiyseniz öyle 60 bin kilometre geçen çok fazla araç yok. Araba da bayağı temiz görünüyor. Burada ise Toyota'nın hibrit aracı var. Bu da 1,5 milyon yen bir fiyatı var. 1.5 motor. Kilometresi ise 55 bin kilometrede. 7 kişilik bir araç. Şöyle detaylı gene göstereyim. Şurada 7 kişilik şu insanın kanjisi, Hito'nun kanjisi oluyor. Burada yine aynı araç var. Bak bu neymiş? Quero diye yine 7 kişilik bir araç. 1.5 motor. Bu arabada bayağı güzelmiş. Şöyle içeri girebilir miyiz bilmiyorum. İçeride de araçlar var. Birazdan içerideki araçlara da bakarız. Burada ise Mazda Axela var. Yani bizim Türkiye'deki Mazda 2-3 gibi. Hangisi olduğunu tam bilmiyorum. Fiyatı ise 1 milyon 180 bin yen. 2.2 motor galiba veya 2 motor, şu an tam anlayamadım. 63 bin kilometrede bu araba. Rengi böyle en çok hoşuma giden arabalardan birisi burada. Yine burada Mazda'nın bir aracı var. 660 bin. Bayağı bunlar eski galiba. Bu kaç modelmiş? Model nerede yazıyor? Hiç modellere bakmadık videoda. Galiba şu modelde 26. yıl hangisi oluyor bilmiyorum. O yüzden modele geçelim. Şurada yine Mazda var. 860 bin yen. Burada yine Mazda 720 bin yen. Şöyle arabayı da göstereyim de. İkisi aynı araçlar. Şöyle içeriye de bakıp ondan sonra bu mağazayı da terk edip başka bir mağazaya bakalım. Şimdi içeride çalışanlardan izin aldım video çekebilir miyim diye. Tabii ki çekebilirsin dediler. Şimdi size içerideki araçları göstereceğim ama çok fazla sesimi çıkarmadan göstereceğim ki insanlar çalışıyor ve araç almaya gelenler var. Onları rahatsız etmeyelim. Burada Nissan Serena var. Hibrit bu araç. 2 milyon 270 bin yen fiyatı var. Araba 1.2.
Ve 64.000 kilometrede. Galiba Serena diye tahmin ediyorum. Yine arkasına gidip şöyle bir bakalım. Tam olarak neymiş? Star'mış. Ay yok, Serena pardon. Her şeyi okuyorum. Burada yine bir Toyota var. Bunun da fiyatı 1 milyon 980 bin yen. Bu arabada 1.8 motor. Hemen şuradaki neymiş? Suzuki. Acaba bu Suzuki'nin fiyatı kaçmış? XPD olarak modeli var. Şöyle içini göstereyim. Artık ne kadar görebileceksek. Arabanın fiyatı ise yaklaşık 2 milyon yen. Çok çirkin be. Bu araba alınmaz. Araba hybrid. Motor hacmi yazmıyor. 19.000 kilometrede. Şurada şöyle farklı araçlar var mı? Onlara bakıyorum da. Bak bunun fiyatı yazmıyor. Şöyle arkadakilerine doğru bir bakalım. Mesela bu arabanın fiyatı 1 milyon 820 bin yen. Çok fazla çeşit yok. O yüzden büyük ihtimal şimdi buradan da çıkarım. Başka mağazaya onları gösteririm size. Prius. Prius'un bu hafiften şey kasası var. Bunu ilk defa burada gördüm yani. Fiyatı yazıyor mu? 2 milyon yen fiyatı var. Kamera niye kilitlendi ya? Bu Prius'un fiyatı 2 milyon yen. Motor özelliklerine bakalım. 1.8 motor. Araçta 48.000 kilometrede. Bayağı temiz görünüyor. İnsanların yüzünü çekmek istemiyorum. O yüzden sadece şöyle arabaları göstereyim. Yavaş geçiyorum ki aynı zamanda size gözünüze çarpan araçlar varsa fiyatlarına bakarsınız. Odyssey var mesela. Bu Odyssey'nin fiyatları bir ara çok düşüktü. Bakalım şu an kaç para bununkine. Az önce bakmadık diye hatırlıyorum. Ha, yazmıyor fiyatı. Büyük bir ihtimalle bu satılmış diye tahmin ediyorum. Şu ileride başka mağazalar da var. Oraya doğru ilerleyelim. Bakalım orada başka hangi araçlar var. Sonrasında videoyu ufaktan kapatırız zaten. Hem aynı zamanda Instagram'a bahsetmiştim, video çekiyorum. Aynı zamanda da şu anda sizler için YouTube'a video çekiyorum. Kısa halini Instagram'dan izleyebilirsiniz. Uzun halinde arabaların detaylarıyla birlikte YouTube'da izleyebilirsiniz. Burası da böyle bir mağazaydı. Az önce izinsiz gene video çekmeye başladım. İçerideki araçları göstermek için girdim, izin aldım. Sağ olsun çok kibar insanlar da yardımcı oldular. Farklı bir mağazaya geldim. Burada da tamamen Nissan Serena'lar var. Mesela bu Nissan Serena hibrit fiyatı 2 milyon 60 bin yen bir fiyatı var. Kaç model olduğu yazıyor mu? Yani ben şu an göremedim. Araç 70 bin kilometrede. Hemen burada beyazı var. Bu beyazı da 2 milyon 170 bin yen bir fiyatı var.
Kilometresi 85.000 kilometrede. Araba bayağı gezmiş yani. Yine aynı şekilde Nissan Serena fiyatı 2 milyon yen. Bunun fiyatı ise 1 milyon 870 bin yen. Toyota Noah var. Bunun fiyatı ise 2 milyon 230 bin yen bir ücreti var. Hemen yan tarafta yine Toyota Noah var. 2 milyon 270 bin yen bir ücreti var. Galiba buradan devamı da tamamen Noah. Mesela bunun fiyatı 1 milyon 400 bin yen, 1 milyon 900 bin yen. Şurada bir Mazda var. Bunun fiyatı ise 570 bin yen. Hemen arabaya bakalım. 1.5 motor 35 bin kilometrede. Bak burada Toyota Crown var. Japon gençlerinin sevdiği araba. Bunun fiyatı ise 720 bin yen. Bu araç ise yakıt cimrisi Toyota Prius. Bunun fiyatı ise 1 milyon 150 bin yen. Videoyu buradan sonra çok fazla uzatmak istemiyorum. Uzun videolar izlenmiyor. Hemen şöyle kısa bir şekilde buradaki son araçları da gösterip videoyu bu galeride bitiriyorum. Burada yine Toyota'nın hibrit var. 1 milyon 600 bin yen. Şöyle yanındaki küsuratları söylemeyeceğim. Düz olarak fiyatları söyleyeceğim. Siz zaten görüyorsunuz, bakarsınız. Çevirir miyim? Hiç sanmıyorum. Şunu tekrardan söyleyeyim. Burada 136.9 yazan yani 136 adet 10 bin yen. Yani 1 milyon 360 bin 9 bin yen. Buradaki fiyatı ise 1 milyon yen. 1 milyon 400 bin yen. 1 milyon 150 bin yen. Yine aynı araçlar. Şöyle hatta fiyatlarını ben söylemeyeyim. Önlerine yavaş bir şekilde geçeyim. Siz bakarsınız. Bu aracın fiyatı mesela 1 milyon yen değil. 960 bin yen. 740 bin yen Mazda. 1 milyon 400 bin yen. Bu yol da bayağı aktif, böyle 4 numara diye adlandırılıyor bu yol. Yine burada bir Toyota Crown var. Bak bu Crown işte gösterir. Bu Crown'un etrafına bir tur atalım. Fiyatı 1 milyon 250 bin yen. Şöyle zaten ben içinde göremiyorum şeyden dolayı. Şöyle Toyota Crown. Güzel bir araç. Burada Skyline Infiniti. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Japonya hakkında daha fazla videoları Ömer Faruk Kalkan Instagram ve YouTube kanalında ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı böyle sağa sola bir yere yazıyorum. Instagram'da daha aktifim. Biliyorum son zamanlarda çok fazla içerik üretemiyorum. Bunu her videoda söylüyorum. Elimden geldiği kadar gayret ediyorum ama içerik bulmada biraz zorlanıyorum. Umarım her geçen gün video kalitelerimizi daha da arttırmayı planlıyoruz. Şimdiden çok teşekkürler.